Koşun koşun arkadaşlar, çok zengin olacağız ya, çok zengin.
He, Allah Allah Efekan ya, nasıl zengin olacağız? Nasıl olacak o kardeşim ya, nasıl olacak? Evet Efekan ya, biz buraya neden geldik? Burada ne yapacağız?
Evet ya, ben de hiçbir şey anlamadım gerçekten. Biz buraya niye geldik ki? Bakın arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? İşte orada bir sürü altın var ya, bir sürü altın var.
He, bakayım. Aa, gerçekten de altın var. Oley be oley, gerçekten zengin olacağız.
Evet ya, gözlerimden anlamıyorum. Gerçekten de bir sürü altın var burada. Galiba zengin olduk ya, zengin olduk.
Oley be oley, artık biz de zenginiz ya, zengin olduk. Tıs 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 tıs, oley.
Arkadaşlar hemen sevinmeyin, biz onları alamayız. <laughs>
Hı, ne? Alamaz mıyız? Allah Allah ya, niye alamayız ki? Neden gülüyorsun Efekan ya, neden gülüyorsun? Evet Efekan ya, bizimle dalga mı geçiyorsun? Biz neden alamayacağız onları?
Arkadaşlar alamayız çünkü bu altınların sahipleri var. Bu altınları almamız için önce onu yenmemiz lazım.
Ne? Sahipleri mi var? Kimmiş bu ya, kimmiş?
Evet Efekan ya, söyle bakalım kimmiş bu?
Aynen öyle, gerekirse onu da döveyiz. Çok kötü yapayız onu. O payayay bizim olacak ya, bizim olacak.
Aha işte arkadaşlar şuraya bakın, paraların sahibi geliyor. İşte tam orada, gördünüz mü?
Bakalım şuraya, kimmiş bu ezik, anlarız şimdi. Hı? Bu da ne böyle ya, bu da ne? Şu gelene bakın. Eyvah kardeşim, biz bununla falan uğraşamayız. Bu ne böyle ya, bu ne? Anneciğim, şunun tipine bakın.
Eyvah arkadaşlar, gözlerimden anlamıyorum. Kocaman kocaman köpek bu, hem de çok büyük canavara benziyor.
Eyvah kardeşim, ben çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Biz bunu asla yenemeyiz ya, yenemeyiz.
Evet arkadaşlar, işte söylemiştim size. Bu paraları almamız lazım ama bu iş de kolay olmayacak.
İyi de Efekan, biz bu paraları nasıl alacağız? Bu gerçekten çiğ çiğ yer bizi kardeşim. Zaten tipi de bir korkunç yani. Gerçekten çok korkuyorum.
Ama arkadaşlar orada da bir sürü para var yani. Eğer bu paraları istiyorsak onu yenmekten başka çaremiz yok.
Arkadaşlar değdiniz mi siz? Bu bizi çiğ çiğ yiyecek. Bence hiç uğraşmayayım kardeşim. Hemen toz olup gideyim buradan.
Hayır hayır arkadaşlar, hiç kimse bir yere gitmeyecek. Anca beraber kanca beraber bir kere.
Ama Efekan, bizim buna karşı şansımız yok kardeşim. Biz bu paraları nasıl alacağız ki? Tam altında oturuyor.
Güzel bir plan yaparsak o altınları alabiliriz. Aynen öyle. Bebek asker çok doğru söylüyor. Benim aklımda çok güzel bir plan var.
Ne? Plan mı var? Allah Allah ya, ne planı? Söyle bakalım Efekan, biz de dinleyelim.
Arkadaşlar bakın şimdi, birinin bu canavarın karşısında böyle dans etmesi lazım. Biri bu şekilde dans ederken onun dikkatini dağıtacak. İşte ben de sessiz sessiz altınları alacağım.
Allah Allah, emin misin Efekan? Bu bana hiç mantıklı gelmedi. Ya dans ederken bize saldırırsa işte o zaman ne olacak?
Saldırmaz ya saldırmaz. Şimdi beni iyi izleyin. Bakın görüyor musunuz? Bakın şimdi köpek bana bakmaya başlayacak. İşte bakıyor ya bakıyor.
Arkadaşlar şuna bakın, gerçekten Efekan'a bakıyor. Aa, bu mantıklı bir fikire benziyor o zaman. Birimiz köpeği dans edip oyalarken diğeri de bütün paraları çalacak.
Evet kardeşim, sessizcenin arkasına geçip bütün paralar alırız. Çok iyi olur ya, çok iyi. Aynen öyle arkadaşlar, planımız süper ya süper. Şimdi biriniz gelsin benim yerime dans etsin. Ben de gizlicene paralar alacağım. İşte köpeği oyalarken ben de paralar alırım.
Tamam tamam Efekan, ben dans ederim. Sen sadece şu güzelim paraları al kardeşim. Birazdan çok zengin olacağız ya, çok zengin.
Tamamdır Ali, hadi bakalım başla dans etmeye.
Tamamdır, işte başladım bile. <laughs> Çok güzel dans ediyorum ya, çok güzel.
Tamamdır, köpek sana bakmaya başladı. Şimdi ben de gideyim arkasına geçeyim.
Evet evet Efekan, buraya gel kardeşim, buraya.
Aynen öyle, buraya gel Efekan. İşte şimdi altınları gizli gizli alacağız. Ve işte ondan sonra zengin olacağız ya, zengin olacağız. Tamam tamam arkadaşlar, geldim ya geldim.
Of arkadaşlar, bu köpeğin bakışları beni gerçekten korkutuyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, korka korka dans ediyorum yani, çok korkuyorum. Ne olur biraz daha hızlı olun ya, ne olur. Gerçekten çok korkunç bakıyor ya, çok korkunç. Ali kardeşim sakın dans etmeyi duyduyma, vallahi bizi çiğ çiğ yey.
Bebek polis doğru söylüyor, sakın durma Ali. Yere yattım ben şimdi. Şimdi şu kuyruğun altından sessiz sessiz içeri gireceğim. İşte ondan sonra da şu altınları alacağım kardeşim.
Efekan ya dikkatli ol ya, dikkatli ol.
Aynen öyle, sakın ses falan çıkartma Efekan. Çimenlerden sessiz sessiz git kardeşim, sessiz sessiz. Merak etmeyin, aynen öyle yapıyorum. İşte şimdi şu altınları toplayacağım, çok yaklaştım.
Tamam arkadaşlar, ben de dans etmeye devam ediyorum. Ama gerçekten çok yoruldum ya, çok yoruldum. Hızlı olun artık ya, hızlı olun. Zaten köpek de çok kötü bakıyor bana. Gerçekten korkuyorum. Ali kardeşim biraz daha dayan ya, biraz daha dayan.
Aynen Ali, şu an hiç bırakmanın sırası değil yani. Bak görmüyor musun, çok yaklaştı altınlara Efekan. Aynen öyle, alıp alıp cebime dolduruyorum. Sakın bırakma Ali ya, sakın. Birazdan çok zengin olacağız ya, çok zengin. Her şeyi satın alacağız ya, satın alacağız. İşte cebime dolduruyorum altınları.
Oley be oley, gerçekten zengin oluyoruz. Efekan altınları doyduruyor ceplerine.
Evet evet Efekan, biraz daha hızlı kardeşim, daha hızlı. Ulan bir tane elim yok, işte dolduruyorum. Siz köpeğe dikkat edin, sakın bana bakmasın yani. Eğer arkası da dönerse yanarım ya yanarım.
Olamaz kardeşim, çok fazla başım dönüyor. Daha fazla dans edemeyeceğim. Çok yoruldum ya, çok yoruldum. Başım dönüyor.
Hı, hayır hayır, sakın durma.
Hayır kardeşim Ali, biraz daha dayan. Duyma ya, duyma sakın. Yapma sakın, yanayız ya, yanayız. Aa, aa, başım döndü, düştüm. Hayır, oyamaz.
Tamamdır, az kaldı. Şunu da toplayayım, şunu da toplayayım. Efekan kardeşim, çık oradan hemen ya, çık.
Evet evet Efekan, çık hayvanın altından, sana bakacak.
Olamaz bebek polis, duymuyor bizi. Yakalanacak ya, yakalanacak. İşte şunu da aldım, tamamdır. Hı? Ne oluyor ya, ne oluyor? Bir şey hareket etmeye başladı. Hı? Eyvah! Anneciğim!
Gördü bizi ya, gördü bizi.
Özür dilerim Efekan, özür dilerim. Çok yorulmuştum. Kaç hemen ya, kaç hemen. Yiyecek seni.
Eyvah arkadaşlar, çok kötü bakıyor. Saldıracak kesin.
Efekan ne bekliyorsun orada? Hemen geri çık. Çok kötü saydayacak. Kötü bakıyor kardeşim.
Aynen Efekan, ne bekliyorsun? Çık hemen oradan. Vallahi saldıracak ya, saldıracak. Eyvah artık çok geç. Kaçmam lazım.
Olamaz kardeşim. Üzerimize doğru geliyor.
Evet evet arkadaşlar, şuna bakın. Bizim üzerimize geliyor. Arkadaşlar koşun koşun. Bence kaçalım. Saldıracak. Hayır kaçın.
Arkadaşlar koşun koşun. Yiyecek bizi. Geliyor.
Geliyor ya geliyor. Ham yapacak bizi. Koşun koşun. Daha hızlı.
Arkadaşlar hemen eve giyeyim. Koşun koşun. Yakalayacak bizi.
Aynen öyle, eve girmemiz lazım. Girin. Girin girin arkadaşlar, evde yakalayamaz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? İçeriye giremiyor çünkü çok büyük.
Arkadaşlar ya çok kötü bakıyor ya, çok kötü. Şuna baksanıza nasıl bakıyor. Camdan izliyorum onu, camdan izliyorum. Umayım içeri giremez. Az kalsın yakalanıyorduk. Aa zengin oldum ya, zengin oldum. Köpek Efekangil'i kovaladı ama paralar kaldı. <laughs> O zaman ben de hemen şu paraları toplayayım ya, toplayayım. Çok zengin olacağım. İşte tamamdır, bu kadar. Zengin oldum işte ya, çok zengin. Bütün paralar benim oldu. Topladım hepsini. Şimdi gideyim de harcayayım paraları. <laughs>
Ulan ne oluyor ya, ne oluyor? Aşağıdan bir sesler geliyor sanki. Ulan bir uyku bile uyutmadılar bu çocuklar. En iyisi bir aşağı inip de bakayım bakalım.
Hı, ne yapacağız kardeşim?
Ulan çocuklar ne oluyor burada ya, ne oluyor?
Aa Kerem komiser, Kerem abi uyandı.
Aa gerçekten babam uyandı arkadaşlar. Bu durumu ona da anlatmamız lazım. Yoksa çok kızacak bize.
Babacım ne oluyor ne oluyor ya, kızma bize, yardım et.
Allah Allah çocuklar ya, ne oldu ya, ne oldu? Siz kafayı falan mı yediniz? Çünkü hepiniz pörtlek pörtlek bakıyorsunuz bana. Bir şey mi oldu ya, bir şey mi oldu? Söyleseniz artık.
Kerem abi kapının önüne bakarsan anlarsın yani. Ama bence bakma ya, bakma.
Evet babacım ya, bence de bakma sen. Boş ver, yat sen.
Ulan eşek sıpaları, ne yaptınız yine ya, ne yaptınız? Gidip bakayım bir.
Dur Kerem komiser, ne yapıyorsun? Babacım çıkma ya, çıkma.
Allah Allah çocuklar ya, kafayı falan mı yediniz siz? Kapının önünde bir şey yok ki. Ulan ya bu çocuklar kesin benimle dalga geçiyor. Ulan ben bir eve gireyim de sorarım onlara.
Olamaz, hala dışarıda bekliyor. Ayva yedi şimdi.
Ulan çocuklar burada bir şey... He? Aa, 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 bu da ne? Aa, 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 bu, bu, bu... Ko, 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 kocaman kö, kö, köpek. Olamaz. Bu gördüklerim gerçek mi ya, gerçek mi?
Babacım ya gerçek ya gerçek. Eve giyemez.
Evet evet Kerem komiser koş.
Aa, geliyorum. Çekilin ya çekilin. Hemen eve girin çocuklar. Gözlerimden anlamıyorum. O da neydi böyle? Ben hayatımda bu kadar büyük köpek görmedim.
Evet baba ya, biz de o köpekten kaçtık. Çok büyük.
Aynen öyle, sanki bir canavar gibi. Onun paralarını çalmaya çalıştık ama o da bizi kovaladı.
Hı? Ulan Efekan ya, sen kafayı mı yedin? Neden söylüyorsun bunu? Şimdi babam bize çok kızacak ya, çok. Ulan eşek sıpaları, siz kafayı mı yediniz? Para için bu köpekle uğraşılır mı? Bu sizi çiğ çiğ yerdi ya, çiğ çiğ.
Özür dileriz babacığım, bir hata yaptık, bir daha yapmayız.
Aynen ya, paraları falan da alamadık zaten.
Allah Allah çocuklar ya, ben Ali'yi göremiyorum aranızda.
Aa doğru ya doğru, Ali'yi unuttuk.
Aa evet Efekan, acaba Ali ne yapıyor? Orada ne yaptı ki?
Ulan çocuklar, siz küçük akıllı mısınız? Ne yapacak? Tabii ki de paralar almışlar. Siz kaçmışsınız, o da paralar almış. Hı? Gerçekten mi? Yani Ali zengin mi oldu? Aa, köpek paraların tam üzerine oturuyordu. Biz kaçınca o Ali de gidip bütün paralar almışlar. Ulan ya vay hain, kandırdı bizi, zengin oldu kesin.
Hı, işte şimdi sinirlendim. Öyle şey mi olur? Ulan biz kovalandık, o bedavadan zengin oldu. Arkadaşlar o Ali'yi bulup biz de paramızı alalım.
Evet evet, Ali'yi bulmamız lazım. O paya da bizim de hakkımız var.
Vallahi çocuklar, siz o parayı bulana kadar Ali yiyip bitiriyordur onu.
Oh be, ne güzel bir gün böyle. Gideyim de biraz arabamla gezeyim bugün. Hı? Allah Allah ya, bu da ne? Ulan bu Ali değil mi? Bu kadar parayı nereden buldu bu çocuk? Ulan Ali, buradayım ya burada. Ali, Ali buradayım.
Hı, bu ses de ne? Bakayım. Aa zengin amca. Günaydın zengin amca, nasılsın ya, iyi misin?
Ben iyiyim iyiyim de bu paralar ne evladım? Sen bunları nasıl buldun bakalım?
Vallahi zengin abi, ben bu paraları kazanmak için çok uğraştım. Çok uzun hikaye ama şunu söyleyeyim, bu paralar için çok fazla dans etmem gerekti. Dans ettikten sonra da bu paraları kazandım. İşte dans ettikten sonra milyarder oldum. Çok zenginim artık.
Hı? Dans mı etmiş? Para mı kazanmış? Allah Allah ya, bu çocuk kafayı mı yedi? Ne diyor bu?
Ya boş ver zengin abi, sonuçta zengin oldum. Aynı senin gibi. İstiyorsan gel bu paralarla bir şeyler yapalım. Zaten ikimiz de zenginiz.
Aa evet evet ya, bu süper fikir Ali. Beraber bir şeyler yapalım. Zaten benden başka zengin yok bu şehirde. Çok iyi oldu.
Evet zengin abi, ben de zaten ne alacağımı bilmiyorum yani. Sen yıllardır zenginsin, bana söyleyebilirsin, ne alacağız ki?
Sen hiç merak etme. Şimdi seni bir yere götüreceğim. Ağzın açık kalacak. Güzel bir şey alacağız.
Allah Allah ya, çok merak ettim, hadi gidelim o zaman.
İşte geldik ya geldik. Görüyor musun Efekan? İşte bunu alacağız ya, bunu alacağız. İşte bu gemi balonu şehirdeki en pahalı şey bir kere.
Vay canına, gözlerimden anlamıyorum. Zengin abi, bu şey ne işe yarıyor ki? Gerçekten çok büyük görünüyor, çok da havalı yani.
Bak Ali, eğer bu şeyi alırsak havalanıp uçabiliyoruz. Yani bir uçak gibi, helikopter gibi. Bambaşka şehre gideriz. Orada da tatil falan yaparız yani.
Aa süper ya süper, zenginlik harika bir şeymiş, alalım o zaman. İşte bunu aldıktan sonra havada uçacağız ya, çok güzel olacak.